Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia. Bugün sizlere T F ikideki voice chat ve normal chat'i açmanız için ne yapmanız gerektiğini size anlatmak istiyorum. İlk olarak en büyük adım bu. Steam'de veya T F iki Mann Co marketinde beş dolar harcamanız gerekiyor. Bu beş doları harcadığınızda Steam Limited sınırlı hesabınızdan sınırsız hesaba geçiyor. Yani Steam'de arkadaş ekleyebiliyorsunuz ve başka size engelledikleri şeyleri, adımları gerçekleştirebiliyorsunuz. Steam Unlimited'e geçiyor. Ve asıl aslında bu. Hem Steam'iniz sınırsızda geçecek hem de T F iki Premium olursanız o zaman T F iki chat açılacaktır. Ve bunun açılması da yaklaşık bir ve üç gün arasında sürebiliyor. En basiti bu. Ama biraz daha detaylara girmek istersek nasıl, ne kadar harcadığımızı görebiliriz. Hangi harcamalarımız geçerli ve son olarak bu ne almanız gerektiğini söylemek istiyorum sizlere. İlk olarak nasıl görebiliriz ne kadar harcadığımızı? Hemen gösteriyorum size. Steam app'inizi açtıktan sonra buradan yardıma, help'a gelip Steam Support'a geleceksiniz. Buradan hesabınız My Account'a gireceğiz. Oradan sonra da Data Related to Your Steam Account. Topladıkları bizim hakkında bilgiler. Buradan inip External Funds Used, kullandığımız uh, para, paraları gösteren şey diyor bu. Tıklıyoruz üstüne ve bize burada Total Spend'in yanında olan değeri sizin harcadığınız Steam'deki paradır. Bu parayı görerek bu beş doların biraz beş dolarsa veya beş doların üstündeyse tamamsınız, iyisiniz. Daha düşükse o zaman Steam hesabınız sınırlıdır ve bu yüzden chat yapam- yapamıyorsunuz. Buraya geçtik. Şimdi ne tür harcamalar bu paranın artmasını sağlar? Ne tür harcamalar sizin T F ikideki chat yapmanıza yarar? Bir tanesi Steam'de oyun satın almanızdır. İkincisi de T F ikiden T F ikinin Mann Co Store'undan alışveriş yapmanızdır. Siz gidip a, topluluk pazarından alışveriş yaparsanız bu sayılmıyor arkadaşlar. Ne kadar biz de istesek de topluluk pazarından bunun sayılmasını sayılmıyor. Çünkü siz topluluk pazarında başka bir bireyden alıyorsunuz ve Valve sadece bunun yüzde on beşini falan alıyor. Bu yüzden topluluk pazarı sayılmıyor. Topluluk pazarından satış, alış satış yapmayın. Bu sayıyı doldurmak için. Son olarak ne T F ikiden alacaksınız, ne almanız gerekiyor. İlk olarak silah almayın, şapka almayın. Bu hepsi, bunların hepsi kazık fiyata Mann Co Store'da satılıyordur. Asıl yapmanız gereken şey değerli, takas edilebilir bir, bir materyali alıp onu bir hafta sonra takas edip onun yerine çok fazla miktarda silah, şapka almaktır. Ne demek istiyorum? İki tane çok değerli eşya var Mann Co Store'da. Bir tanesi Anahtar, bir tanesi de biletler. Biletler bu aralar daha fazla değerli olduklarından fiyatlarına göre bilet almanızı tavsiye ederim. Biletlerin tanesi bir dolar olduğundan beş bilet alırsanız bu sınırlamayı geçmiş olursunuz diye düşünüyorum. beş bilet aldıktan sonra hesabınıza girin size gösterdiğimiz gibi, gösterdiğim gibi ve ne kadar harcadığınıza bakın. Diyelim ki aldınız, açıldı hesabınız, chat yapabiliyorsunuz, güzel. Son olarak size bahsetmek istediğim şey biletlerinizi takas edebilmek. Şimdi takas rehberi yapmak istemiyorum burada ama sizlere çok kısa bir şekilde takası göstermek istiyorum. Ama galiba Golden Spartan bir takas rehberi yapmıştı. Onun linkini aşağı atarım. Ondan biraz daha öğrenebilirsiniz. Şimdi çok kısa bir şekilde internet, internete girip backpack nokta T F yazın. Şurada. Bu sitede hem eşyalarınızın fiyatlarını hem de takas yapmak için birkaç insan bulabilirsiniz. Diyelim ki siz bir tane Manco Tour of Duty bilet aldınız. Hemen ben buraya Tour of Duty diyorum. Burada bak biletimiz budur. Aa, tıklıyorum üstüne. Bu biletleri alan satanların listesi gözüküyor. Satanlar sol tarafta, alanlar sağ tarafta. Diyor ki burada sizin biletlerinizi alıyorum yirmi altı nokta altmış altı refined diyor. Bir refined saflaştırılmış metaldir. Bir saflandırılmış metal yaklaşık olarak on sekiz tane silahın birleştirilmesinden yapılıyor. Yani aslında yirmi altı ref ile tüm silahları alabilirsiniz. Çok fazla silah alabilirsiniz. Yani dört ref ile zaten galiba tüm silahlarını alabileceksiniz T F ikiden. Şimdi bu arkadaşa, bu arkadaşa bakıyorsunuz. Tamam. yirmi altı istiyor. Nasıl yapacağım bunu? Nasıl takas edeceğim diyorsunuz. Yanında şimşek işareti olanlar hemen anında sizde takas yapanlar olacak. Botlar. Ve tıklıyoruz oraya. Şimdi biletim var mı bakayım hemen. Ha bak mesela bak bir tane biletim var. Sizin işte biletiniz aldıktan sonra biletlerin çıkacak bir hafta sonra. Buraya tıklayacaksınız ve hemen a, metal yazarsınız. Burada daha rahat metal bulursunuz. yirmi altı tane saflandırılmış metal alacaksınız. Sonra ne diyor burada? altmış altı diyorsa sıfır altmış altılar, a, bunlar sıfır nokta otuz üç tanesi bunların. İki tane koyarsam altmış altı olur. yirmi altı tane saflanmış metalden sonra takası kabul edip post alıyoruz. Telefonunuza bir tane mesaj gelecek. Aa, ka-, tamam takas sizin mi diyecek. Evet diyeceksiniz ve tak diye saflanmış metal sizde kalıyor. Aynı şekilde aa, istediğiniz silahları yazıp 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 bulup satın alıp aa, e, şey tüm envanterinizi toplayabileceksiniz. Ama dediğim gibi aşağıdaki takas rehberine bakabilirsiniz veya gelecekte çekersem ona link de atarım.
Bu kadar arkadaşlar. Umarım aa, T F iki'de chat açabilirsiniz yardımımla. Dediğim gibi üç güne yakın sürecektir bu. He, aa, çok sabırsızlanmayın. Anahtarlarınızı kullanmayın, biletlerinizi kullanmayın. Bunlarla takas yapıp çok fazla silah alabileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydası dokunmuştur. Görüşmek üzere.